Futbolcunun kariyerini belirliyoruz arkadaşlar. Çevirelim. Kim çıkıyor? Van der Sar'ı yaptık. Arkadaşlar Van der Sar'ı yapmayacağız. Fatih'i yapacağız. En yakın Fatih'i Van der Sar'ı yaptık çünkü arkadaşlar. Ee, takımda gidiyor mu kalıyor mu? Gidiyor. Gidiyor. Hep git çıktı abi, yine gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Hangi takıma gittiğini öğrenelim. Barcelona'ya gidiyordu. Barcelona'ya gidiyordu. Abi Barcelona bugün herhalde şanssızlık geldi. En yakınını seçeceğiz. Manchester City çıktı. Ratingi artıyor mu azalıyor mu? Azalıyor herhalde. yedi azalıyor herhalde. Evet, yedi azalıyor arkadaşlar. Şimdi kontrol edelim ne çıkmış. Evet arkadaşlar, son hali bu. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.